YouTube'dan milyonlar kazandığını söylüyorsun fakat neden hala buraya gelip eğitim satıyorsun? Bu sorunun cevabını burada vermek istiyorum. Arkadaşlar, dünyada büyüyen bir iş modeli var. Info Business. Andrew Tate'in Hustle World'ü olsun, Iman Gadzhi'nin Educate olsun. Dünyanın en iyi iş modeli şu anda Info Business. Bu ne demek? Yıllarca deneyimlediğiniz veya çok kısa sürede kimsenin fark edemediği, okuluna gidemediğiniz bu deneyiminizi bir ücret karşılığında aktarmaya info business deniliyor. Ve bunun hacmi gelecek 10 yılda belki dünyayı en büyük ele alacak hacimlerden bir tanesi. Çünkü artık para kazanma modellerinin hiçbiri okulda öğretilen modellerle uymuyor. Nasıl ki dünyanın en büyük mutfak şefleri mutfak akademileri kurduğunda aynı zamanda dünyanın en iyi restoranlarına da sahip oluyor. Kimse onlara zaten senin restoranın var, neden gidip de akademi kuruyorsun demiyor. Ve şunu da söylemek istiyorum. Info Business'ın, eğitimin getirdiği gelir çoğu zaman ana gelir kaynaklarınızın çok çok daha üstüne çıkabiliyor. Bu da ufak bir hatırlatma olsun. Teşekkürler.